Yolsuzluklarla ve terör örgütleriyle mücadele eden polislere yapılan sahur operasyonundan sonra adliye süreci hukuk dışı işliyor. Gözaltı süresi bitmesine rağmen polisler adliyede bekletiliyor. Ankara Barosu Başkanı Sema Aksoy da hukuk dışı uygulamaya sert tepki gösterdi.
Bu şeref madalyalarını görün.
Emniyet mensuplarına yönelik hukuk dışı uygulamalara bir tepki de Ankara Barosu'ndan geldi. Zaman Gazetesi'ne konuşan Ankara Barosu Başkanı Sema Aksoy, polislerin adil yargılanma haklarının ihlal edildiğini savundu.
Tamamen siyasi sahiplendi.
Türkiye günlerdir Çağlayan Adliyesi'nde yaşanan hukuksuz sürece kilitlendi. on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarını deşifre eden ve birçok terör operasyonuna imza atan polislere Ramazan ayında üstelik sahur vaktinde baskın yapıldı. Ve kara bir leke olarak tarihe geçecek hukuksuz muameleler çorap söküğü gibi devam etti.
Biz oruçluyuz, adamlar karşımızda yemek yiyor ya. Gündüz vakti hani bu kadar hakaret olmaz.
Vahim tabloya en çok hukukçular karşı çıkıyor. Ankara Barosu Başkanı Sema Aksoy, masumiyet karinesi ve adil yargılanma hakkının ihlal edildiğini, özellikle oruç tutan insanlara karşı gündeme gelen kötü muamele örneklerinin ise din ve vicdan hürriyetinin çiğnenmesi anlamına geldiğini söyledi.
Haram lokma yemedi.
Nasıl ki gözaltındaki kişi bir sağlık problemi taşıyorsa, ilaç gibi konularda hassasiyetin gösterilmesi zorunluysa, iftar ve sahur konusunda da aynı hassasiyetin gösterilmesi her şeyden önce insaniyet gereğidir.
Sistematik olarak psikolojik işkence yapılmaktadır.
Gözaltına alınan isimlerin kamu görevlisi olduğunu hatırlatan Aksoy, ifadelerinin çağrılarak alınmasının adil yargılanma hakkı olduğunu söyledi. Polislerin hüküm verilinceye kadar masum olduklarını hatırlatan Ankara Barosu Başkanı, sulh ceza hakimliklerinin mantığına ilişkin endişelerini de dile getirdi.
Geleceğe yönelik tehdit hiç bu kadar vahim boyutlara ulaşmamıştır.
Aynı torba yasalarda olduğu gibi bir gereklilik yokken alelacele günlük gelişmelere göre bir kısım düzenlemeler yapılıyor. Burada sulh ceza hakimleri aynı yargı çerçevesi içerisinde savcıların verdiği takipsizlik kararlarına da bakacak ve bu kararlar bundan sonra tartışma konusu haline otomatik olarak gelecektir.
Allah'a şükür zalimlerin tarafında değiliz.
Baro Başkanı, emniyet mensuplarının gözaltı süreleri dolmasına rağmen bekletilmelerinin de adil yargılanma hakkının ihlali olduğuna dikkat çekti.
Tüm bireylerin hak ve hukukunun korunmasında.
İfadesi alınan veya ifade vermeyip susma hakkını kullanan kişinin bekletilmeksizin Adli Tıp Kurumu'nda kontrollerinin yapılmasından sonra savcılığa sevk edilmesi usul hukukunun gereğidir. Gözaltı süresi bitene kadar bekletip mağduriyete yol açıyorlar. Burada ceza muhakemesi kanununun yargılama ve gözaltı usulü belli. Hakimlerin uyması lazım.
Ülkemizde kimlerin operasyon yaptığı çok net görünüyor.